Bizim binanın girişi. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen yardım et. Bizim binanın girişi. Çok kötü. Çok kötü. Bakın burası niye böyle? Burada ne var ki böyle? Bakın şuralar. Bu birinci kattı. Şimdi bizim kata gidiyoruz. İkinci kata. Allah'ım sen yardım et. Bin şükür. Gene bizi korudu ya. Bin şükür. Bizi öldürmedi ya. Bin şükür. Böyle bakın işte. Şöyle bakın. Bin şükür. Milyon şükür. Bizim ev. Bizim ev. Bizim ev burası. Ayakkabıyla mı giriyorsunuz? Ya pistir ha, ne olur. Ayakkabıyla girmeyin. Oy, ha Bilge'nin odası. <laughs> Çok şükür. Gene de şükür. Gene şükür Allah'ım, gene şükür. Ölmedik ya. Bu duvar yıkılmış bak. Şu duvar.
Al hadi bir şeyler topla hadi.
Tamam. Şöyle. Mutfağım. Mutfağım burası benim. Buram oturma odam. Oturma odam burası.